Audio Jungle.
Herkese merhabalar, Winex Markets'ten Serkan ben. sekiz Ekim Çarşamba bugün haftayı ortaladık. Bol kazançlı güzel bir gün diliyorum herkese. Şimdi genel anlamda hem küresel ekonomilerdeki sıkıntı hem de bu siyasi sıkıntılar Avrupa'da, Asya'da başta olmak üzere yatırımcıları yine altına yönlendirmeye devam ediyor. Altının yeni rekorlar kırdığı bir güne başladık diyebiliriz. Hemen piyasalara bakalım hızlıca. Dolar endeksi doksan dokuz seviyesine geldi. Zaten beklediğimiz tepki yükselişlerinin devamı geliyor. Burada da yüz iki bin beş yüzlere kadar kademeli olarak yükselişlerin devamını bekleriz. Euro dolarda, sterlin dolarda geri çekilmeler bir süre daha devam edecektir. Ki zaten biz burada bir on yedinin üzeri, üzerindeyken Euro'da, sterlin de tekrardan bir otuz altılara geldiğinde bu uyarıları bulunmuştuk. bir on altıdayız artık. Buralardan ki önemli bir destek seviyesinde buralardan destek bulamadığı takdirde açıkçası bir on dörtlere kadar yolu açık diyebiliriz. Tabi bu e, hızlı bir şekilde olacağını düşünmüyoruz ama dolar endeksine paralel olarak e, orada yüz iki bin beş yüzlere doğru beklediğimiz hareket burada da bir on dörtlere doğru geri çekilmeleri getirecektir. Sterlinde de keza aynı şekilde bir otuz dörtlere geldik. E, burada da bir otuz üç otuz seviyelerine kadar geri çekilmelerin devamını bekleriz. Yen tarafında hafta başında, geçtiğimiz hafta sonunda güzel bir yorumumuz olmuştu. Burada hedef kazanca ulaştık. yüz elli iki seviyesi beklentimiz dahilindeydi. yüz elli üçlere kadar bir yükseliş geldi ki kanalın üst bandı da yüz elli üç beş yüzlerden geçiyor. Hala bir alan var burada, yükseliş alanı, ama ay sonuna doğru buralarda artık bir düşüş beklentimiz var. Hatta yüz kırk altı yüz kırk dörtlere kadar bir geri çekilme beklentimiz var. Buralardan artık kar realizasyonu gerçekleştirebilirsiniz eğer pozisyonları değerlendirdiyseniz. Ay sonunda zaten faiz artışı bekleniyor. Haliyle e, şu an için yüz elli üç seviyesinin çok da üstünde bir fiyatlama beklemiyoruz yen tarafında. Altın tarafı dört bin kırk, yani dört bin doların üzerine çıktı. Tabii nereye kadar duracak? Beklentimiz dört bin yüz seviyesi e, ilk hedefte e, ama buralara aşar mı yoksa buralara gelmeden artık bir düzeltme hareketine başlar mı? Art-, artık kestiremiyor piyasada. E, şu bir gerçek ki dün aldıysanız bugün kârdasınız. Bugün alın, yarın kârdasınız. Altında şu an böyle bir durum var. E, çok da sağlıklı bir yükseliş değil ama en tepeden yakalanmamak için e, şu an altın gümüş tarafında alımı çok fazla önermiyoruz. Tabii ki bunu spotta gram olarak ya da ne bileyim çeyrek olarak, tam altın olarak yaptığınız alımlarda dolar bacağı da olduğu için, bir tarafta dolar T L bacağı da olduğu için e, ons altında geri çekilme olsa bile gram altından çok fazla zararınız olmaz. Yani altın yatırımı için spotta e, gram altın yatırımı daha mantıklı, daha cazip görünüyor şu an için. Gümüşte de e, kırk dokuz seviyesine yakın bir yerdeyiz. Hedefe çok uzak sayılmayız. Yaklaşık ne kadar yüzde, e, yüzde beşlik, yüzde dörtlük bir hedefimiz var. E, hedefin yüzde dört uzağındayız. elli doksan altı, yani elli bir dolar seviyesi kısada beklentimiz dahilinde. Gümüşte de yükselişine devam ediyor. Endekslerde çok değişik bir şey yok düne nazaran. E, bugün F O M C tutanakları açıklanacak son faiz kararında. E, artık bundan sonra nasıl bir yol izleneceğine dair ya da çok detaylı bir şekilde incelenecek. Haliyle bugün saat dokuzdan sonra volatilite biraz artabilir. Onun dışında da takvime tekrar bakalım. Saat yedide Lagarde'ın konuşması, beş buçukta da ham petrol stokları açıklanacak. Yani dokuzda dokuz itibariyle volatilite yüksek olacaktır. Endeks tarafında da genel itibariyle yirmi dört beş yüz üzeri kaldıkça pozitif görünüm devam edecektir. DAX'ta da keza aynı şekilde. Burada da zaten yirmi dört bin üç yüz elli önemli destek demiştik. Dün e, bu seviyelerden destek buldu. Tekrardan yirmi dört bin beş yüzlere attı. Hafta kapanmadan burada da yirmi dört bin altı yüz elli rekor seviyesi üzerinde bir fiyatlamalar bekliyoruz.
Onun dışında bakalım, sorumuz yok. Ee, çok fazla katılımımız da yok. Zaten yayını sonlandıralım o zaman. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.
Audio Jungle.